Selamlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün bir bakım yapacağız. Ee, bu bakımda şu anda ayrı olup aralarına üçüncü kişi girmiş olanlar veya aldatılan kişiler için olacak. Bunu istediniz. Bunu yapalım. Ee, bireysel bakımlarda son zamanlarda değişik bir enerji oluşuyor. Bilmiyorum, YouTube kitlesi yeni yeni oluşmaya başladı benim. Genellikle YouTube'dan gelen kişiler özellikle son birkaç gündür bir soru soruyorlar. Mesela Ahmet, Mehmet diyorlar. E, tam o sırada o kişi mesaj atıyor onlara. Bakım yarıda kalıyor doğal olarak. Yine de bakıyoruz başka konularda ama böyle bir enerji var şu anda müşterilerimle aramda. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle durumu biraz anlayalım. Yani aklımızdaki kişiyle alakalı, bu araya giren üçüncü kişiler veya aldatma durumlarıyla alakalı kartlar bize ne söylemek istiyor? Evet bak, Selçuk Sassa'yı verdi. Direkt verdi yani zaten. Bir mevcut durumu görelim yani neler oluyor şu anda. Örtünme kartı, ruh kartı. Anladım. Şimdi zaten bu videoyu izleyenlerin yüzde doksanında şu anda üçüncü kişiler var. İlla ki bu aldatılma olmak zorunda değil. Ee, zaten başlıkta da belirtmiştim bunu. Ee, bu illa aldatılmak olmak zorunda değil. Şu anda ayrı olduğunuz kişinin hayatında birisinin olduğunu biliyor olabilirsiniz. Şimdi öncelikle çapa ve örtünme kartıyla başlıyoruz. Burada aslında çapa kartı güveni temsil eder. Yani sizin karşınızdaki insana dair duyduğunuz bir güven mevcutmuş. Ee, bu güven, bu kişi aslında kendini çok kolay bir şekilde saklayabilecek bir potansiyele sahip. Yani dışarıdan görünen yüzü belki çok iyi ama arka planda bu kişi e, göründüğü kişi olmayabilir. İç dünyasında farklı arzular barındıran, farklı e, arayışlar içerisine girebilecek fakat dışarıda belki takdir gören bir insan olabilir. Şimdi burada Selçuk Sassa enerjisi zaten e, genellikle aldatan kadını temsil ediyor. Yani burada tehlikeli kadını genellikle Selçuk Sassa Katina destesinde temsil eder. Selçuk Sassa'nın ağır bakışları vardır, güzel gözleri vardır. Yasak ilişkideki kadındır dediğim gibi. Karşı cins tarafından hemen fark edilir ve karşı cinsi etkisi altına alabilecek bir potansiyeldir. Dişiliğinin farkındadır veya işte siz erkekseniz e, eril veya dişil demiyorum. Şu an karşınızdaki insandan E, karşınızdaki insanın konuştuğu kişi diyelim. Ruhların cinsiyeti yoktur. Şimdi burada dişilinin farkında olan veya erilinin artık neyse onun farkında olan e, ve çoğu zaman rakip görülen kişidir. Çünkü bulunduğu enerji, bulunduğu cazibe e, rakip gösterir. Ama şunu da söyleyeyim, bu tarz enerjilerle yaşayan insanlar genellikle e, bu enerjiden çıkana kadar sağlıklı ve kalıcı ilişkiler yaşamaktan ziyade daha çok çıkar veya hayranlık veya e, takıntı tarzında ilişkiler yaşarlar. Bu şu anda sizin aklınızdaki kişiyle aranızda olan kişiyi zaten temsil ediyor. Ruhsal anlamda özgürlüğe çok düşkün birisi. Bundan dolayı kalıcı olmayacaktır bu kişi. Ve bu kişi genellikle, şimdi yüzde doksan için söylüyorum, beyaz tenli, renkli gözlü olma ihtimali yüksek üçüncü kişinin. Kaşları ince görünüyor. Aynısı olmak zorunda değil. Genel olarak bu tipi anımsatacaktır. Anlatabildim mi? Şimdi burada Ariman'da aslında aşk ama tensel çekim, yani tensel çekimin daha fazla olduğunu gösteriyor. Burada aslında e, iki tarafta birbiriyle uzun vadeli bir ilişki yaşayacağını düşünüyor olabilir veya bu tarz bir bilinçaltları söz konusu olabilir. E, ama burada aslında bizim gördüğümüz daha çok fiziksel beğenidir. Bunu zamanla anlayacaklar mı bakacağız. Şimdi burada sizin adınıza dağ ve ölçülü kartı şunu söylüyor. Bu yolda e, yaşadığınız zorluklar aslında sizin daha da güçlenmenize sebep oluyor ve size zarar verecek olan şeylerin sizden nasıl uzaklaşacağını izleyeceksiniz bu süreçte. Şimdi İmparatoriçe ve Deve kartına baktığımızda sizin aslında yeriniz, yani sizin yerinizi başka bir insanın veya başka bir insanla doldurulamayacak bir yeriniz olduğunu. İmparatoriçenin çünkü sınırları vardır ve kendi gücü yerindedir. Aynı şekilde deve kartıyla birlikte verdiği için bereket ve bolluğu da sembolize eder. Bulunduğunuz ortamda gerçekten karşınızdaki insanı seviyorsanız bu insanı e, birse bin yapabilecek bir potansiyeliniz var ve bu insanın aslında bunu fark etmesi ve bunun değerini bilmesi gerekir. Çünkü e, herkeste bu tarz bir enerji olmaz. Bu izleyenlerin zaten yüzde doksan dokuzunda böyle bir enerji var ve bundan dolayı şunu da söylemek gerekiyor. Eninde sonunda değerinizi bilecek birisi karşınıza çıkacaktır. Fakat bunun arayışına girmek yerine bolluk bereketinizi kendiniz için öncelikle kullanın. Anlatabildim mi? Burada e, eninde sonunda bir gün karşımızdaki insan bu e, yaptığı şeyin yanlış olduğunu hissedecektir. Şimdi e, biz zaten genellikle e, görüyoruz ki bu üçüncü kişiler, özellikle Selçuk Sassa'yı anlattım size. Bu tarz enerjilere sahip kişilerle ilişkiler e, genellikle bitimi çok kötü olur. Yani genelde kötü bitirirler. Toksiktir bir tık, onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi e, bu üçüncü kişiye karşı niyeti nedir, neler hissediyor, buna bir bakalım.
Şu anda aralarında bir tartışma durumu söz konusu olabilir. Öfke ve hırs var. Yani şu anda aralarında çok yoğun bir hırs gösteriyor kartlar. Hala birbirleriyle bir uğraşma durumları var. Bir bakalım şöyle. Şimdi burada birkaç tane senaryo var. Hepsini anlatacağım. Aralarında olan durumu anlatalım. Ee, bu ya şimdi oluyor ya da olası süreçte olacaktır. Adalet, bilgelik ve yük kartında. Şimdi e, adalet kartı, ben hak ettiğim şeyi istiyorum. Ben hakkım olan şeyi istiyorum. Bu demek oluyor ki karşısındaki insana, belki bu üçüncü kişiye e, gereğinden fazla emek harcamış olabilir. Gereğinden fazla vermiş olabilir ve e, sanki onun, üçüncü kişinin sizin aklınızdaki kişiyi e, bazı alanlarda yönettiği veya e, bu üçüncü kişi için kendi hayatından fedakarlık yaptığını düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi ve bundan dolayı zamanla iç dünyasında biriken bir hırs var. Ee, ben onun için şu konuda belki fedakarlık yaptım ama o benim için şu konuda yapmadı ve ben e, onu bu alanda elde edebilecek kadar güçlüyüm tarzında bir hırs durumu ortada olabilir. Böyle bir durum yoksa da e, aralarında dediğim gibi güncel enerjilerde tartışmalar söz konusu olabilir. Birbirlerinin hayatını yönetmekle alakalı problemler olabilir. Onun dışında aralarına şu anda bazı mesafeler girmiş ya da girecek. Bu mesafeler illaki şehir mesafesi olmak zorunda değil, olabilir tabii ki. Ama iletişim konusunda ve birbirlerini anlama noktasında özellikle ve cimri kartında artık seninle elimde olan şeyi paylaşmayacağım noktasında aralarında bir mesafe oluşacak diyor. Yani şu andaki süreçte araları çok iyi görünmüyor. Çok iyi görünüyorsa da iler, olası süreç için bu e, kötüye doğru gidecek gibi görünüyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor ve ne hissediyor? Evet, aşıklar kartıyla başladık. Bir şeyleri anlayacak. Bak dünya kartı. Az önceki kartları gördünüz. Mahkeme kartı, adalet kartı, bunları gördünüz. Bu kartları da görüyorsunuz. Hiç tarot bilmiyorsanız bile şu aşıklar kartı, dünya kartı, bunları illaki görmüşsünüzdür ve bunların e, pozitif olduğunu hissedersiniz zaten. Bakın. Şu kartlara bakın. Çok pozitifmiş gibi hissettirmiyor. Şu karta bakın veya şu karta bakın. Yani e, bunu zaten hissediyorsunuz. Bakalım. Sizinle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor? <laughs> İlahi adalet diyor kart. Sanırım bulacak yani. Daha zamanı var. Çok uzun bir zaman olduğunu düşünmüyorum bu arada bu konuyla alakalı.
Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı bir ilgisi var hala. Bu konuyla alakalı kendi iç dünyasında bir savaş verdiğini görüyoruz. Yaptığım seçimler yanlış değil. Bunu kanıtlamak isteyecek dışarıya. Bundan dolayı size olan ilgisiyle alakalı ve aynı şekilde bence bu kişinin vicdan azabı var. Ona bakacağım. Ee, bunlarla yüzleşmek istemiyor. Yani bak ben haklıydım. Bunu duymak istemiyor bu kişi. Bu çok net bir şey. Kalpsel ve fiziksel çekim. Daha çok kalpsel çekim fakat bu kişi dengesiz. Yani özellikle bu duygusunu yansıtma noktasında çok dengesiz görünüyor ve iç dünyasındaki duygu durumunu idrak etme noktasında da dengesizliği var. Şimdi cesaret kartını görüyorsunuz. Bu iki taşın arasından çıkan çiçek ne kadar zor büyür değil mi? Burada bu sevgiyi çıkartmamak için, çünkü çok zor onun için, bunu çıkartmamak için, bir şeyleri geriye döndürmemek için sürekli sağa sola yalpalayan bir insan görüyoruz. Kendisini size karşı ait hissediyor. Şimdi bu neden bu şekilde? O zaman neden bunu yapıyor? Bunu yapmasaydı belki bunu anlamayacaktı. Böyle de bir durum var. Çünkü insanlar sanıyor ki ilişki içerisindeyken veya bir insanla konuşurken nasıl olsa siz ona ilgi gösteriyorsunuz. Nasıl olsa sevginiz var. Ee, ilişki tamam elde edilmiş ve devam ediyor. Bazı insanlar bu konuda doyumsuz olabiliyor. Siz ona her şeyi verseniz bile bu konuda yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Yani e, ve bu insanların gerçekten dışarıya bakıp e, aradıkları şeyin aslında bu olmadığını anlamaları gerekiyor maalesef. Bunu anladıktan sonra da e, cesareti olan gelir der ki ben sana bir yanlış yaptım. Bazıları da tamamen sessiz kalır ve mevcut durumu devam ettirmeye çalışır. Fakat o durumda da çok mutlu devam etmezler. Neden? E, gözyaşının üstüne mutluluk kuramazsın. Eninde sonunda iç dünyanda bir huzursuzluk oluşacaktır. Ve e, gururdan mı desek, egodan mı desek, e, ben doğru seçimi yaptımı kanıtlamaya çalışmaktan mı desek ona devam etmeye çalışır. Kendine kendi hayatı zindan eder. Anlatabildim mi? Burada e, bu aitlik duygusu zaten size karşı var. Bunu görüyor. Ama ne yapıyor? Hayır, böyle bir şey yok. Aynaya bakıp ben şu an çok mutluyum. Bunu kendine kanıtlamaya çalışıyor aslında. Ya da bu olası süreçte olacak ya da şu an olmuyorsa da bu olacak gibi görünüyor. Ve diyor ki tılsım şövalyesi bekle. Ne için bekleyeceksin? Emir. Derler ya yukarıdan gelen bir emir. İlahi adalet için bekle. Yani burada tılsım şövalyesi bunun zamanı gelecek diyor. Macera kartı şu anda karşımızdaki insan yolun sonunu göremiyor. Heyecan aradı aslında. Bu heyecanın bir sonu olacak. Bunun zamanı gelecek.
Bu illa aldatma olmak zorunda değil. Ee, ben aldatma için de konuşuyorum. Şu an üçüncü kişiler olan için de konuşuyorum. Siz kendinize uyan kısmı alacaksınız. Uymayan kısmı iade edeceksiniz. İlla ki uyan kısımlar olacaktır. Şimdi, çünkü bir kişiye bakım yapmıyorum şu anda. Birden fazla kişi olduğu için. Ee, siz uyan kısımları alacaksınız. Kolektif bakım bu şekilde. Peki asıl gelelim şu konuya. Bu kişi pişman mı? Ya da olacak mı? Bakalım. Şu anda daha olmamak için gayet dirençli, çocuksu bir enerji. Pişman olacak mı? <laughs> Gördünüz mü? Gözünüzün önünde seçiyorum ben bu kartları zaten. Bunu seçerken dedim ha şimdi pişmanlık gelecek. Tam o sırada pişman mı dedim. Onu hissediyorum bazen. Şimdi bakalım. Evet, çok güzel. Bakın. Bakın çok güzel değil mi? Evet. Olacak tabii ki. Yani e, siz de görüyorsunuz. Şimdi şu anda pişmanlık enerjisi içerisine girmemeye çalışıyor. Kutsal adam. Ben diyor ki verdiğim karar doğrudur benim. Çevresindeki insanların sözlerini dinlemeden, e, çevresindeki insanlara asla bakmadan, kafası havada bir şekilde yeni yolun heyecanı içerisinde veya bu heyecanı yaşamaya devam etmek istiyor. Yavaş yavaş iç dünyasına gelen bir yalnızlık duygusu, bir üzüntü. Zaten e, enerjiler, yani gökyüzündeki enerjiler, biz şu an retro dönemindeyiz. Siz belki farklı dönemdesiniz. Ben zamansız zamanı niyet ediyorum. Her zaman iniş çıkışlı enerjiler oluyor ama özellikle bu dolunay zamanları, hilal, retro, bu tarz zamanlarda bu tarz şeyleri anlamak e, daha hızlı olabiliyor. Şimdi değnek altılısı, mucizevi şeyler bizim için mucize, çünkü karşımızdaki insan bu konuda bir pişman olacak. Sonra sizin e, sizi kınadığı, sizi yanlış gördüğü, sizi hatalı gördüğü noktalarda bir anlayış içerisine girecek diyor. Kendisini bir tık daha olgunlaştıracak. Bakın, ermiş burada kendi iç dünyasıyla iletişim kurar. Olgunlaşma süreci içerisine girer. Ve bu olgunlaşma onun için yeni bir vizyon doğuracaktır. Evet, bu kişi. Ben bu kartı burada şöyle tutmak istiyorum. Şöyle dursun. Hı. Açılımımızın konusu bu çünkü şu an. Bakalım. Ee, ne diyelim? Tekrar size dönecek mi diyelim?
Arkadaşlar başka bir kart seçmek istemiyorum. Bu açılım bu kadar. <laughs> Gerçekten bakın kupa onlusu, yani e, çok kart seçmek ve enerjiyi bozmak istemiyorum. Şimdi kupa onlusunda zaten mutlu bir tablo var. Bu kişi tamam dönecek. <clears throat> yüzde doksanınız için dönecek. Ee, çok uzun bir vakitte değil bu tabii ki. En fazla bir iki aydır, yani daha fazla olamaz diye e, varsayıyorum. Şu an zaman kartlarım olmadığı için o destenin ne olduğunu da bulamadım. Desteği bulsaydım o zamanla alakalı bir deste varmış, onu bulamadım. Bundan dolayı net bir zaman söyleyemiyorum. Ee, burada zaten kupa onlusu mutlu tablo. Kupalar duygulardır. onda on enerjiyi temsil ediyor. Tamam, bu kişi size dönecek ama kabul edip etmemek de size kalacaktır sonuç olarak. Ee, benim açık söyleyeyim. Şimdi ayrılıp da araya üçüncü kişiler girdiyse e, bu belki affedilebilir, evet. Ama ilişki içerisindeyken gerçek bir aldatma e, yaşandıysa bu, bu kişinin huyudur. Sizi gerçekten seviyor olabilir, size aşık olabilir, ilişki devam edebilir, ilişki mutlu sona evrilebilir, tabii ki olabilir. Ama bu tarz şeyler yaşanmaya devam eder. Bu sizi sevmediği için değil, genellikle e, onların kişilikleri veya e, hayatı algılama biçimleri bu olduğu için. Yani onu da söyleyelim. Herkes için tabii ki geçerli değil ama yine de söylemiş olayım. <clears throat> Hadi sizin için bir de olumlama alalım. Bana e, Instagram'dan şimdi aşağıya bırakacağım ben Instagram linkimi. Oradan bir dahaki video konusu ne olsun diye yazın. Çünkü ben bu videoyu zaten öneriden aldım. E, sizinkileri de çekerim. Onun dışında bireysel bakım için de oradan randevu alabilirsiniz. Bireysel bakımı da bu şekilde yapıyorum. Şu anda YouTube'da video izliyorsunuz. Bu, bunun kişiye özel olduğunu düşünün. WhatsApp'tan atıyorum. Ee, onun dışında TikTok'tan da kısa videolar çekiyorum. Onu da aşağıya linkini bırakıyorum. Takipte kalın bu arada lütfen. Hadi bakalım olumlamanızı alalım. Kendime inanıyorum ve kendime güveniyorum. Bugün harika bir gün olacak. Demek ki kendinize bu pozitifliği vermeniz lazım. Hadi bir tane daha çekeyim. Siz kendinizi hangisini daha yakın hissediyorsunuz onu tekrar edin. Tamam mı? Kendime arkadaşlık etmekten zevk alıyorum. Bu üçünden birini tekrar edebilirsiniz ama hissederek ve inanarak. Hadi bakalım negatiflerin şifalanmasına niyet ediyoruz. Bizim e, lehimize olacak şekilde. Pozitifleri de aldık, kabul ettik. Aynı şekilde bizim lehimize olacak şekilde. Kendinize dikkat edin. Önerileri bekliyorum.